Memleketime hizmet etmek istiyorum dedim. 2 yıllık hekimdim. Tarsus'a geldim. Çalışmadığım sağlık ocağı kalmadı. Bu arada 27 tane takdirname aldım. Sürgün de yaptırdım. Ve sonrasında o hizmet çıtası değişti. Daha yüksek bir yere geldi. Allah hepinizden razı olsun. 96 bin oyla bu kentte Cumhuriyet tarihinde olmayan bir oyla belediye başkanı yaptınız. Yeni 16 tane müdürlük açtık. İşte tarımsal müdürlüğü. Ben burada çok isterdim. İlçe tarım müdürleri burada olsun. Resmi kurumlar burada olsun. Tarım Bakanlığı gibi çalışan bir tarım müdürlüğü görsün. Milyonlarca fideden bahsediyorlar, fidandan bahsediyorlar. Süs bitkileri. Kendi seralarımızda yetiştiriyoruz. Tarsus gibi yerde koala yetiştiriyoruz. Tarsus gibi yerde ejder meyvesi yetiştiriyoruz. Tarsus Belediyesi'nin gayretleriyle. Artı değerlerini de koyduk. Artı değer nedir? Sebze ve meyve kurutma makinelerini getirdik. Göreve geldiğimizin 3. ayında getirdik. Bu sebze meyve kurutma makineleriyle çiftçilerimizin ürünlerinin daha değerli olmasını sağladık. Ve diğer taraftan laboratuvar analiz cihazları getirdik. Çiftçimize yardımcı olabilmek için. Burada bütün çiftçilerimizin verdiği emeklerden dolayı hepsine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Özellikle birlikte bir ekip olarak çalışmalarımızda belediyedeki ziraat mühendislerimizin, teknikerlerimizin ciddi bir çalışmaları oldu. Köy köy gezdiler. Değerli Tarsuslar, 134 tane köyümüz var. O köydeki insanlarımıza daha önce hasta muayene ederken bile özellikle muayene edecek yer bulamazdık. Kahvehane köşelerinde sırtını açmak zorunda kalan köylü kadınlarımız vardı. Şu an 80 köyümüzde doktor muayene odaları bitti. 80 köyümüzde muhtar odaları bitti. 80 köyümüzde konuk odaları bitti. 80 köyümüzde okuma salonları var artık. Köylerimize bu hizmeti verirken elbette de merkezde gerekli her türlü hizmetleri ciddi anlamda ortaya koyduk. Yani önemli olan akıllı bir şekilde çalışarak belediye imkanlarını halka doğru bir şekilde dağıtımını sağlayaraktan bunların başarılması çok önemli. Şimdi bakıyorum yazılıyor, çok çalışacağız. Çalışıyoruz. Biz milliyetçiyiz. Biz daha milliyetçiyiz. Buyurun, ata tohumu, miras, gerçek milliyetçilik bu işte.
Öncelikle Sayın Başkanım ve bütün belediye çalışkanları ve bütün vatandaşlar adına size hoş geldiniz diyor ve teşekkür ediyorum öncelikle başkanım. Kırlı köyüne vermiş olduğunuz buğday tohumu ekildi. Ekinlerimiz çok güzel sayenizde ve bütün fidelerimiz büyüdü. Artık kesip marul çitillerimiz büyüyünce yemeye başladık ve her salata yapınca hep de buğdaylarımıza bakınca siz aklımıza geliyorsunuz Sayın Başkanım. Her şey için size teşekkür ederiz. İlle de sizinle, ille de sizinle devam etmek istiyoruz. Teşekkür.
Ben Sandal Köyü'nden Reşat Yırtlaz. Ben küçük bir çiftçiyim. Sandal Köyü'nde buğday üretimi, hayvancılık yapıyorum. Bu yüzden geçen yıl buğday tohumu aldım. Çok faydalandım. Bu yıl yemlik darı sılacı almaya geldim. Başkanımızdan ve Tarsus Belediyesi'nden, ekibinden teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok iyi, teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı. Hayvancılığı da destekliyorlar, tarım da destekliyorlar. Teşekkür ederiz.
Kendisine yardımlarından, bu desteklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok başarılı bir şekilde ilerliyor. Halk çok memnun bundan.
Teşekkür ederim Sayın Başkanımıza. Çok güzel şeyler yapmış. Herkesi barındırmaya çalışmış. Sağ olsun portakal aldık. Onu yeriz. Geçmişlerine Fatiha okuruz. Teşekkür ederim.
Tarım çok güzel. Memleketimiz zaten tarım memleketi. Her şey için çok memnunuz. Belediye başkanımıza her şey için teşekkür ediyoruz. İlle de Tarsus diyoruz.
Vallahi çok güzel, gelişmeler güzel. Yani bunlar memleketimiz için, ilerisi için çok güzel şeyler. İnşallah başarılar olur. Daha başarılarını bekleriz belediyemizden.
Yöresel kendi anaç tohumlarımızın halkımıza dağıtılması çok çok önemli. Bu amaçla Sayın Başkanımızı kutluyorum. Böyle bir etkinlik de düzenlemiş olması harika bir olay. Tüm halkımız bundan faydalandı. Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza ve belediyemize.
Tamamdır.
Ellerinize sağlık.
Teşekkürler.
Ne? Bu normal.
Üçünüz orada niye duruyorsunuz siz ya?